Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba. Ali Baba'nın Fen Çiftliği'ne hoş geldiniz. TEOG 2'de asitler bazlar konusuyla alakalı örnek bir soru arkadaşlar. X, Y ve Z kaplarında sırasıyla limon suyu, turşu suyu ve sabunlu su vardır. Kaplara ayrı ayrı kırmızı turnusol batırılırsa hangi kap veya kaplarda renk değişimi gerçekleşir? Bununla ilgili bilgi hatırlayalım önce. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar ise kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Tabi ben günlük yaşamda kullandığım maddelerin asit mi ya da baz olduğunu bilmem gerekir. Örneğin limon suyu asidiktir arkadaşlar, içerisinde asit barındırır. Turşu suyu asidiktir, içerisinde asit barındırır. Sabunlu su ise baziktir, içerisinde baz barındırır. Şimdi buna göre turnusol kağıdının rengini değiştirmesi için, yani kırmızı turnusol kağıdının rengini değiştirmesi için maddenin baz olması gerekir. Biz limon suyuna ne dedik? Asit. Asitler maviyi kırmızı yapar. Kırmızı turnusol etki etmez. Bunda renk değişimi olmaz. Turşu suyu asit. Asitler dediğimiz gibi mavi kırmızı yapar. Kırmızı etki etmez. Sabunlu su ise baziktir. Bazlar kırmızı turnusol kağıdını mavi renge çevirirler. Doğal olarak hangi kapta renk değişimi gözlenecek? Tabii ki sabunlu suda. Yani doğru cevap ne olacak? Sadece sabunlu su. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.